Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün karşınızda aile evinden getirdiklerimin videosuyla bulunuyorum. Artık bu kaçıncı aile evinden getirdiklerim videosu bilmiyorum. Gerçekten aile evini yavaş yavaş buraya taşıyorum galiba. Yine kocaman iki tane çantam var. Bakalım neler getirmişim. Yurt dışından aldığım şeyler de var. Öncelikle şu kaldıramıyorum bile büyük çantayla başlıyorum. Şöyle köpek kurabiyelerimiz var arkadaşlarım. Az önce Bursa'dan İstanbul'a geldim. Aslında köpeğim Lucky de gelecekti benimle beraber. Deniz otobüsüyle gelecektik. Ama iptal olmuş. Ben otobüsle geldim o yüzden. Ve otobüsle geldiğim için köpeğimi getiremedim. Onun için kurabiyeler almıştım yanıma. Sonra şöyle bir ayakkabı poşetimiz var. Bunun içinde şöyle loafer ayakkabılarım var. Seyahate gittiğimde giyerim diye düşünmüştüm ama giymedim. Ve şöyle spor ayakkabılarım var. Yakın zamanda spora başlamayı, spor salonuna yazılmayı düşünüyorum. O yüzden ayakkabılarımı getirmek istedim. Ondan sonra aile evinden getirmesi birazcık saçma bir şey ama şampanya getirdim. Şöyle 75'lik bir şampanyamız var. Ben bunu aslında Arnavutluk'tan aldım. Arnavutluk'ta Free Shop'tan aldım havaalanında ve yılbaşı için patlatacağım büyük ihtimalle buraya getirdim. Mondoro, Asti vesaire vesaire her neyse 10 euroydu. Şöyle bir şampanyamız var. Sonra yine seyahatimden şöyle Kinder Cards aldım. Paket paket. Bunlardan var. Ben bunları çok seviyorum. Sonra bir poşet şekerimiz var. Bu akşam belki videoda çekerim. Aslında çekme niyetindeyim ama üşeniyorum video çekmeye. Bu akşam kurabiye pişirmeyi ve aldığım kurabiye evleri süslemek istiyorum. O yüzden onların üstüne süs koyarım diye jelibonlar aldım. Bir tanesi şöyle şerit şeklinde çilekli bir jelibon. Sour Sticks diye geçiyor. Ekşili şeker böyle. Bunları evlerin üstüne, kurabiye evlerin üstüne sanki yılbaşı süsüymüş gibi koyarım diye düşündüm. Yolda birazcık acıktım, şekerim düştü falan, bunu açtım. Şöyle renkli şekerleri aldım. Sonra böyle yine şerit şeklinde renkli şekerler. Şuradaki sim süsler gibi durur diye düşündüm. Yine şerit şekerler. Biraz da sevdiğim için almış olabilirim. Sonra şöyle küçük küçük toplardan oluşan renkli şekerler kurabiye süslemek için. Bunları da led ışıklarmış gibi düşüneceğim. Şöyle pasta kalp süsü. Halka şeklindeki jelibonlar.
Kelebek şeklinde. Ve şöyle bonibonlar aldım. Aldığım şekerler bu şekildeydi. Sonra yine çıkaramıyorum. Arnavutluk'tan aldığım bir şey var. Şöyle bir set. Bir tanesi rakı, bir tanesi de brandy. Şöyle tadımlık. 100'er mililitre. Bilgisayar şarjım. Burada eteğim var. Mini eteğim. Güneş kremim. Başka suyum. Sonra havaalanı otobüslerinde şöyle dergiler oluyor ücretsiz. Bunlardan aldım. Bunların içindeki görselleri beğendiklerimi kesip kolaj için kullanacağım. Burada fişlerimin bulunduğu bir zarf var. Burada bilgisayarım var. Tabletim. Burada vision board'um, hayal panom için çıktı aldığım görseller. Defterim, kalemlerim var. Bir tane post-it çıktı bir de. Bir de şöyle küçük bir defterim var. Alta da annem çöp poşeti koymuş. Teşekkür ediyorum. Sonra geliyoruz buna. Bakalım bunda neler varmış. Bunda öncelikle elimize <laughs> şöyle polarlı bir kilotlu çorap geliyor. Şöyle kumkat kalmış evde. Annem bunları koymuş bana. Kumkatlar var. Çorap getirdim bol bol. Çünkü kendi evimde uzun çorabım yok. Şöyle bir sürü çorap. Daha da çıkıyor. Sonra Arnavutluk'tan şöyle küçük aileme denetmek için Noel keki almıştım. Panettone. Şöyle bir kek. Kakaolu galiba bu. Evet, kakaolu ve çikolatalıymış. Öyle bir kek. Bunları asabiliyoruz sanırım çam ağacımıza ama bu biraz ağır gelebilir. Sonra Arnavutluk'tan, Tiran'dan şöyle bir bardak almıştım. Bunu getirdim. Rolonum. C vitamini serumum. Bunu kullanacağım şimdi. Yine çorap. Bir paket almıştım. İçinde peluş ve çikolatalar vardı Kinder'in. Şöyle Şokobon. Böyle yılbaşı süsleri almıştım. Bunları şimdi ağacıma koyacağım. Noel Baba dizaynında şöyle botlar üçlü. Bunları 2 euroya aldım Arnavutluk'tan. Diş macunu. Yine ağaca asmalı şöyle Noel Babalı çikolata süsler. Kinder Bueno çıktı. O bahsettiğim paketten. Böyle bir magnet.
Burada kişisel bakım ürünleri var. İlaçlar varmış, poşet varmış. Şöyle lip glosslar, sabunlar vesaire. Burada burun spreyim var. Aa, bir de <laughs> bunu yedim ben, dayanamadım. Çünkü en sevdiğim çikolata diyebilirim. Raffaello'nun şöyle yıldız şeklinde bir süsü vardı. Bunu asamayacağım herhalde çünkü ezilmiş ve içi boş. Burun spreylerimi çıkarıyorum. Instax Mini ve Uykusuz. Şöyle. Uykusuz'a ne oldu biliyor musunuz? Bir ara kapandı. Ondan sonra sınırlı sayıda bir şeyler çıkarmaya başladılar. Sonra tekrar mı açıldı? Orasını tam çözemedim. Tekrar çünkü üretmeye başlamışlar. Yeni sayı bu. Ne zamanın sayısıymış? Kasım sayısıymış. Ayda bir çıkarıyorlar herhalde artık. Haftada bir değil de. Sonra şöyle lip gloss'umuz var. Şarj aleti, cüzdan, tarak vesaire. Burada da şemsiyemiz var. Bunu açayım. Burada da ıslanmış bir bez torbamız var. Bez çantamız var. Ve bu şekildeydi arkadaşlarım. Bir de bir market alışverişi yaptım ama onu göstermeyeceğim. Kurabiye için gerekli malzemeleri aldım. Kurabiye videosu çekersem umarım onları göstereceğim zaten size. Umarım kurabiye videosunu çekerim ve umarım siz de izlersiniz. Ben evimi çok özlemişim. 10 gündür falan evde yoktum. Hem Bursa'da zaman geçirdim hem Arnavutluk'ta zaman geçirdim. Orada da vloglar çektim. İzlerseniz sevinirim. Bu şekildeydi arkadaşlarım benim aile evinden çaldığım şeyler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Videomu beğenebilirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.